Merhaba değerli dinleyiciler, podcast'imize hoş geldiniz. Bugün, İhlas Holding'in Kırgızistan'da gerçekleştirmeyi planladığı dev enerji yatırımı, Türkiye gündeminde yaşanan sıcak gelişmeler, kültür ve sanat alanındaki tarihi yansımalar ve dünya gündeminden dikkat çeken başlıklarla karşınızdayız. Ayrıca, Türk spor dünyasında transfer haberlerinden köşe yazılarına kadar geniş bir yelpazeye değineceğiz. Hadi gelin, hep birlikte bu önemli gelişmeleri inceleyelim. İhlas Holding'in Kırgızistan yatırımı. İhlas Holding'in Kırgızistan'da yapacağı dev enerji yatırımının tüm ayrıntılarıyla ele alındığı bu bölümde, yatırımın Kırgızistan'ın enerji ihtiyacına yapacağı katkı ve iki ülke arasındaki ekonomik bağları nasıl güçlendireceğine değineceğiz. Toplam yedi milyar dolarlık bu yatırım, sadece Kırgızistan için değil, İhlas Holding Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Mücahit Ören'e göre tüm Türk dünyası için büyük önem taşıyor. Bu anlaşma, Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Kaparov ve Ahmet Mücahit Ören'in katılımıyla imzalanırken, Türk iş dünyasının bölgesel etkinliğini artırma stratejilerinin de önemli bir göstergesi olarak dikkat çekiyor. Türkiye gündeminde öne çıkanlar. Günümüz Türkiye gündemine baktığımızda, Mardin Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanması kararı gündemi meşgul ediyor. Kararın gerekçelerine ilişkin detaylı bir analiz yapılırken, aynı zamanda C H P'li belediyelerin akraba kadrolaşması iddiaları da kamuoyunda tartışmaları alevlendiriyor. Bu tür iddialar, muhalefet partilerinin içinde yolsuzluk tartışmalarını tetikleyerek siyasi gerilimi daha da artırıyor. Kültür sanat, Türkiye'de kitap fuarlarının dönüşümü. Kültür sanat bölümünde, bin dokuz yüz seksenli yıllarda Türkiye'de düzenlenen kitap fuarlarının tarihsel bağlamına odaklanacağız. Bu dönemdeki fuarların, askeri darbenin ardından toplumda belirli ideolojik dönüşümleri destekleme amacı taşıdığı, dolayısıyla siyasi bir amaca hizmet ettiği ifade ediliyor. Günümüzdeki kitap fuarlarının ise bu süreçten nasıl etkilendiği ve hangi dönüşümleri geçirdiği üzerinde duruluyor. Özellikle güncel fuarların geçmişten gelen mirasın izlerini nasıl taşıdığı ve çağın gerekliliklerine nasıl adapte olduğu önemli bir tartışma konusu olarak öne çıkıyor. Ekonomide yeni düzenlemeler. Ekonomi sayfalarında öne çıkan başlıklarımız oldukça dikkat çekici. Türkiye'de yabancıların tarla ve arsa satın alması durumunda ikamet izni alamayacağına dair yeni düzenlemeler gündemde. Bu değişiklikle yabancıların Türkiye'de gayrimenkul edinme sürecinin zorlaştırılması ve yerli üreticilerin korunması hedefleniyor. Bir diğer düzenleme ise araç kiralama sektöründe. Artık kiralanan araçlara G P S cihazı takılması zorunlu hale geliyor. Bu uygulama ile araç hırsızlığının önlenmesi ve genel güvenliğin artırılması amaçlanıyor. Dış politika ve dünya gündemi.
Dünya gündeminde dikkat çeken iki gelişmeye göz atalım. İsrail, Tel Aviv'e uygulanan ambargonun kaldırılması için Türkiye'ye bir çağrıda bulundu. Bu çağrının arkasındaki siyasi ve ekonomik gerekçeler analiz edilirken, iki ülke arasındaki diplomatik ilişkilerde bu talebin nasıl yankı bulacağı merak ediliyor. Bir diğer önemli gelişme ise Amerika Birleşik Devletleri'ndeki başkanlık seçimleri. Seçimlerin tamamlanmasının ardından yeni kabinenin belirlenmesi bekleniyor. Seçim sonuçlarının Amerika Birleşik Devletleri iç politikası kadar Türkiye-A B D ilişkilerine de yansımaları olacağı düşünülüyor. Spor dünyasından haberler. Spor dünyasında ise Galatasaray'ın Victor Osimhen transferindeki gelişmelere ve Beşiktaş Teknik Direktörü Giovanni Van Bronckhorst'un Malmö maçı öncesi yaptığı açıklamalara odaklanıyoruz. Napoli ile anlaşma sağlanamaması nedeniyle Osimhen transferinin gerçekleşmemesi spor kamuoyunda yankı bulurken, Beşiktaş'ın Malmö karşısındaki taktiksel analizi ve maç öncesi stratejileri futbol severlerin gündeminde. Köşe yazıları. Bugünkü köşe yazılarında öne çıkan iki yazarımız var. Hasan Yavaş, Ey Gönül Sohbetleri köşesinde haram kazanç konusunu ele alıyor ve İslam'a göre helal kazanç elde etmenin önemini vurguluyor. Osman Ünlü ise E-Dinin Temel Direği Fıkıhtır köşesinde okuyucularından gelen dini soruları yanıtlıyor ve İslam hukuku hakkında değerli bilgiler sunuyor. Evet değerli dinleyiciler, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Kırgızistan'daki büyük yatırımdan Türkiye'deki güncel düzenlemelere, dünya gündeminden spor haberlerine kadar pek çok farklı konuyu sizler için derledik. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz, hoşça kalın.